Şimdi onu niye koydun, onu niye kaldırıyorsun?
Şimdi anne bunu koyayım.
Bu şimdi Koray'ın kulesi mi oldu?
Evet, ben de bir bakayım.
Tabii ki bakabilirsin.
<laughs>
Bak. Şimdi ne yapacaksın peki kuleyi?
Koyacağım.
Bekle o zaman, Süpermen pelerinini takalım, öyle yık, olur mu? Bekle. Olur mu? Şimdi üstüne koy. Bakalım Koray'ın kulesi nasıl olacak, merak ettim.
Anne orada da iki tane var ya.
Evet.
Hadi anne bir yerde yapacak.
Büyük mü olsun istiyorsun?
Evet. Hadi anne bir yerde yapayım. Hadi kalk.
Yapalım annesi. Ben yapınca kabul etmiyorsun.
Ama böyle değil, böyle.
<laughs> Koray kule yapmışsın.
Bak büyük anne gördün mü?
Evet, büyük kocaman bir kulem var.
Anne.
Oynayacak başka bir şeyimiz yok değil mi?
Ve de çıkamayacak.
Nereye gidiyorsun?
Ve de 30 çocuklar.
Daha getirecek misin?
Hadi anne bir yerde 30 anne. Bunu da getirdim.
<laughs> Koray bütün...
Anne bütün kuyu yapıyorum onu bak.
Evet, hadi şu 3 taneyi de yerleştir, tamam. Bak yerdekileri de yerleştir. Üst üste koy, evet. Üstüne koy. Yok, yanına koyma, üstüne koy istersen. Üstüne koy. Yanına değil, üstüne koy. Heh. Bir tane daha üstüne koy. Bak orada yerde.
Ay, öyle değil öyle.
Yetmiyor değil mi sana? <laughs> Daha kocaman kule yapacağım diyorsun. Koray arabanı da devirmişsin. Arabanı devirmişsin.
Ay ben de devirdim.
Devirmedin mi?
Devirmedim.
Kim devirdi peki?
Ben devirdim.
Ha, sen devirdin. Koray kule yapıyor. Koray'ın kulesi. Yetmedi mi oğlum artık?
Hayır, yeter değil.
Değil mi?
Değil. Anne, şimdi kalmış anne. Onu koyayım anne.
Tamam, hadi koy kuleni. Sonra sana Süpermen yeleği takalım, olur mu?
Tamam.
Onu da koy.
Ay!
Ay devrildi.
Bir daha yapayım.
Pes etmek yok. Bir daha yapacağız.
Bir daha yapayım.
Hadi yap bakalım. Koray bunları sonra tekrar yerine koyarsın değil mi oğlum?
Evet.
Tamam.
Ama anne bunu ayayım anne.
O neyi sağlıyor?
Bak anne şunu bir ayayım.
Ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. Nasıl yardım edebilirim onu da bilmiyorum.
Bak şöyle koydum.
Tamam.
Bunu bir koyayım.
Ha, yandan bir kenar mı yaptın? Bakayım.
Bak.
Evet. Evet. Sen bu işi biliyorsun Koray.
Evet, ben biliyorum. Yuhu, yuhu.
Hadi bakalım.
Yapıyorum. Hadi anne bir yerde. Anne.
Efendim oğlum.
Anne.
Efendim.
Yukarı yağdı yağmıyor anne. Güneş açtı. Yağdı yağmıyor anne ya.
Yağmur yağmıyor mu? Evet, az önce güneş açmıştı ama şu anda güneş gitti.
Yağmıyor.
Bulutlar kapattı güneşi.
Evet. Nasıl gelecek çocuk bu ya?
Çocuklar mı?
Evet.
Sen kuleni yap bakalım, bir bakalım dışarıya seninle. Ama dışarıya çıkamayız. Pencereden bakabiliriz.
Tamam. Pencere yapayım. Ay, bir tane var.
Evet. Karar veremedin mi nereye koyacağına?
Soya.
Hadi bakalım.
Soya.
Evet. Şimdi onu niye koydun, onu niye kaldırıyorsun?
Şimdi anne bunu koyayım.
Bu şimdi Koray'ın kulesi mi oldu?
Evet, ben de bir bakayım.
Tabii ki bakabilirsin.
<laughs>
Bak. Şimdi ne yapacaksın peki kuleye?
Koyacağım.
Bekle o zaman, Süpermen pelerinini takalım, öyle yık, olur mu? Bekle. Mu? Eyvah!
Eyvah. Koyayım.
Koray o kadar uğraştın yapmaya. <laughs> Ne oldu? Eyvah!
Ne yapıyorsun?
İş yapıyor.
Bak pelerinin orada.
Anne bunu ne koymuş?
Bak bakalım ne var orada?
Aa çarşaf.
Tavşan var. Koray, tavşanlar neyi çok sever?
Hayır ya.
Havuç yer. Evet. Bakalım bakalım ne varmış. Ağaçlar var orada. <gasps> Pijama maskeliler mi var orada yoksa? Aa, Koray bak pelerin takabiliriz sana.
Hayır.
İster misin?
Hayır.
Ne oldu, gözüne mi geldi?
Kitap.
Evet. Dur, yardım ister misin?
Hayır.
Hayır, peki. Ne yazıyor kitapta?
Bak anne. Siyasetçiyi, eğitimci, mülkiyi, şötüyü,
Hadi onları aşağıdaki resimlerle eşleştir. Mesela ellerini nerede yıkayacak?
ya burada.
Aferin sana. Çişi gelmiş. Çişini nerede yapacak?
Gitti.
Evet. Peki uykusu gelmiş. Nerede uyuyacak?
Yatakta.
Evet. Peki resim yapmak istiyor. Nereye resim çizecek?
Burada.
Evet.
Aa anne.
Efendim oğlum.
Bu. Çeşitlenmiş.
Evet, çişi gelmiş.
Hadi onu çözü gitti.
Evet, onu klozete götür. Al onu klozete götür.
Hadi anne sen çıkart. Hadi anne sen ver onu.
Aa, soru işaretleri.
Aa anne soru işareti. İşe anne.
Yeşil.
Pembe.
Pembe.
Su mavi.
O turuncu. O mavi. Evet.
Yeşil. Ay yeşilde yastık var.
Evet. Koray, başımızı nereye koyup uyuyoruz?
Böyle.
Yastığa koyup mu uyuyoruz?
Evet.
Evet.
Anne pembeyi bakayım. Aa pembede uçak var.
Uçak var. Uçak nerede uçar?
Gökyüzünde.
Peki uçak mı hızlı yoksa araba mı?
Acaba uçak.
Araba, uçak.
Çocuğu bakıyor baba.
Açısı çarşaf.
Tavşan var. Evet.
Mani başı.
Bak bakalım.
Aman de bunda da var.
Evet, sen hangi dondurmayı çok seviyorsun?
Çarşı seviyorum.
Külahta seviyorsun. Peki neyli seviyorsun çok?
Çiğ seviyorum ben.
Çilekli. Evet, sen çilekli yoğurt da çok seviyorsun.
Evet anne. Ben çarşıyı seviyorum.
Tavşan. Tavşan tavşan baksana.
Hep yapsana.
Aa, orada ne yapıyor? Koray, seninle körebe de oynayabiliriz.
Evet.
Oynuyoruz da yine oynayabiliriz bak.
Evet anne, evet.
Aa, bak orada gölgeler var.
Evet.
Ama sayfayı bir değiştir bakayım. O kimin gölgesi acaba? Bak bakalım.
Bu.
Sayfayı çevir. O iki tane sayfa olması lazım.
Bunu. Uçağı, yıldız, kare, vayak.
Yuvarlak.
A, vayak, kıyı, üçü, vayak, kare. Üstü üstüne yapacağım onları.
Evet. İstersen bebeklere kıyafet giydirebiliriz oradan.
Sana gidiyor.
Sayfanın sonunda kıyafetler var. Onları mı giydirsek acaba?
Evet, gidiyor.
Üşümüşler midir acaba?
Anne, önce üçüye ayağını.
Gel bakalım. Aa, tersten yırttın. Yanlış yırttın annesi. Öyle değil. Aa, çok kötü yırttın hem de. Şimdi al bakalım bu kıyafeti.
Aldım.
Şimdi bir dakika bakalım kime giydir?
Bunu da, bunu da, bunu da.
Onu da alacağız. Dur bakalım yerini öğrenelim. Olur mu?
Hayır.
Al bakalım şimdi. Kime giydireceksin o kıyafeti? Bir dakika şöyle koyayım daha rahat giydir.
Bunu.
Bak bakayım kıyafet ne? Elbise mi? Kız çocuğunun mu?
Bunu.
Erkek çocuğunun mu kıyafet?
Bunu, bunu.
Bence o değil.
Bu.
Bence o değil. O kız kıyafeti. Elbise o. Elbiseleri kadınlar giyer.
Bunu.
O erkek çocuğu. Buna giydirmen gerekebilir.
Evet.
Hı hı. Giydir bakalım. Evet. Bak çok güzel oldu. Tam tutturamadım boynuna ama olsun. Bakalım başka ne kıyafetimiz var. Aha, bir tane daha buldum.
Sana da mane, mane, mane. Hayır, hayır.
Hangisini vereyim?
Mane ben.
Tamam. Hangisini vereyim işte, arkadan değil önden alıyorsun annesi. Geç o tarafa. Vereceğim sana.
Evet.
Tamam. Bir dakika. Sayfayı aç.
Açtım.
Diğer sayfayı, kıyafetleri giydireceğin sayfayı aç.
Sana.
Hadi bakalım kıyafetleri giydireceğin sayfa bu da değil.
Bakın, bakın uçak, yıldız, kare, bayrak.
Hadi.
Bakın bayrak, uçak, yıldız, kare.
Koray bana daireyi yuvarlağı çizer misin? O karışık şekiller içinde yuvarlağı çizer misin elinle? Orada değil, bu tarafta. Bu sayfada yuvarlağı çizer misin bana? Elinle çiz. Üzerinden geç yuvarlağın. Buradaki yuvarlağın üzerinden geç. İstersen kıyafetlerini giydir sonra o oyunu da oynayalım.
Tamam.
Nerede acaba kıyafetler? Allah Allah, yok muymuş acaba?
Hayır, hadi.
Aa, kayıp mı oldu acaba?
Evet.
Bu da değil. Allah Allah. Bakalım bakalım kıyafetleri giyen çocuklar yok mu? Bakalım nerede bu çocuklar? Allah Allah, bulamıyoruz Koray'la.
Bu.
Bulduk.
Evet. Bunu.
Evet. Bak kırmızı çok yakıştı. Mavi kıyafetleri de giydir.
Bunu.
Aa.
Bunu.
Kıyafet giymeyen çocuk hangisi?
Bunu.
Evet. Kötü giydirdin ama. Yavaş yavaş, ah yırttın. Nasıl yapacaksın bakalım?
Ama anne çıkart, çıkart. Onu.
Evet.
Hadi ay anne.
Onlar yapışkan değil ama onlar şekiller.
Şunu al.
Bak üçgen bir eve çatı olmuş. Bir de çocuğun kafasına şapka olmuş. Gördün mü?
Evet.
Yuvarlaklar üçgen bir külah olmuş.
Bunu
Yuvarlaklarda dondurma topları olmuş.
tamam anne, ay bunu ben bir bina yapayım.
Bina mı yapacaksın tekrar?
Evet.
Tamam.
Bunu var yıkayayım. İki tane.
Evet. Tamam o zaman oynayalım onunla.
Önce var ya.
Yuvarlak. Koray, etrafında yuvarlak olan bir şey göster bana.
Top.
Top yuvarlak. Aferin sana. Nerede topun? Buralardaydı. Bir yere kaçtı sanırım. Aa, bak bu da yuvarlak.
Evet.
Bunu.
Hangi gölge hangisine ait?
Bunu.
En baştaki gölge kimin gölgesi?
Bunu.
Çocuğun gölgesi mi o?
Evet.
Peki en üstteki gölge, ördek gibi olan gölge hangi gölge? Neyin gölgesi?
Bunu. Bunu.
Değil.
Bunu.
Değil.
Bunu.
Koray, bu gölge neyi, hangisinin gölgesi olabilir sence? Hangisinin şekli ona benziyor? Aferin, evet, ördeğin.
Ördek. Bu şampu.
Evet, şampuan nerede peki orada? Ben göremedim, sen gördün mü? Bak bakalım nerede?
Görmedim bu.
Allah Allah, neyin gölgesi acaba o? Bir bak bakayım. Şampuan olabilir, sıvı sabun olabilir şişesi.
Anne ben bu bir daha yap. Yok.
Ne yapıyorsun Koray?
Bir daha yapmak istiyor.
Ne yapıyorsun?
Bir daha yapmak istiyor.
Bir daha yapmak istiyorsun.
Evet.
Neyi acaba merak ediyorum. Beni korkutuyorsun. Bir şey arıyoruz galiba.
Aa, bir tane de var dinozor. Dinozor var.
Nereye Ne yapacaksın acaba? Merak ettim.
Çekil.
Çekiç. Ne o? Matkap. Testere. Yavaş. <laughs>
En güzel anlatsam.
Ha.
Tanıydı.
<laughs>
Bu kesiyor.
O neydi?
Kesiyor.
Trafik lambası.
Anne, bir taneci yapayım ben.
Efendim oğlum. Sen ilk önce o peçeteleri toplasan mı acaba? Tuvalet kağıtlarını ha? Acaba yerine mi götürsen getirdiğin gibi?
Hayır.
Bakayım ne yapıyorsun? Göster bakalım. Bana da gösterir misin Koray?
Anne ben tamirci yapıyorum. Hayır kıyılmış anne. Ben tamirciyim.
Sen sabah ne kırdın?
Uzayı.
Uzaylıyı mı kırdın? <laughs> Sokma elini burnuna. Elindeki ne Koray?
Tornavida.
Diğeri?
Bu da çiftçilerle onlara ben tamirci yapıyorum.
Tamirci yapıyorsun. Arabanın tekerleğini tamir et.
Önce tamir.
Koray, bak arabanın tekerleğini tamir edebilirsin.
Hayır.
Zaten arabayı yan yatırmışsın. Yani.
Hadi fırça mı? Kaldı anne, kaldı beni. Anne.
Efendim oğlum.
Şimdi bana bak. Anne bana bak. Tıkı tık tıkı tık tıkı tık.
Oğlum artık arabaya sığmıyorsun ki. Ama en büyük kurtarıcımız. Dikkatli ol.
Bana.
Tekerleği tamir edebilirsin.
Tamam. Bir patlamış benim. Uyandayım ama
Nesi varmış arabanın?
Ay bu yüzden patlamış anne.
Tekerleği mi patlamış?
Evet bu.
Evet.
Aa, o çıktı burada.
Arkadan düştüğü için olabilir mi?
Adeta o
<laughs> <laughs> Koray sana eve bir pota alalım. Yok, vazgeçtim, almayalım. <laughs> Koray hadi topla bu tuvalet kağıtlarını yerine götür.
Aa, sıkıştı.
Sıkıştı mı?
Evet.
Çıkmıyor mu?
Anne.
Efendim oğlum.
Sıkıştı kaldı o yardımı.
Orada adamın aşağıda oyuncağın.
Ama sıkıştı ayamıyor.
Orada ya.
Ama
Ne sıkıştı?
yok yardımım.
Hangi oyuncak?
Yok.
Adamın orada. Elinde değil mi?
Elimde yamba yok anne. Sıkıştı yamba. Ama ayamadım ben yambayı.
Alamıyorsun sen. Ah, ne yapacağız ki, alamayız artık.
Hı?
Bitti.
Evet, nasıl alacağız? Orası çok sıcak.
Çok mu sıcak?
Sıcak.
Sandalyeyi ne yapacaksın? <laughs>
Nasılsın anne? İyi misin?
Teşekkür ederim oğlum. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim anne.
Havalar nasıl?
Güzel yani.
Güzel mi?
Evet.
Ne yaptın bugün bakalım?
Hep kalksak anne. Çünkü çok hamam düşüyor. Babayı bir yerde sıcak suya gidemesin.
Dışarı ıslak diyorsun. Peki niye ıslanmış?
Çünkü yağmur yağıyor anne.
Yağmur yağıyor. Hava soğuktur şimdi dışarıda değil mi?
Evet.
Evet. Çıkarsak kalın montlarımızı giymemiz lazım.
Tamam diyeyim o zaman. Hadi diyeyim anne.
Hadi gidelim.
Tamam diyeyim.